Kıyametin saati ne zaman vuku bulacağı sadece Allah'ın bilgisi dahilinde bir hakikattir. Cenab-ı Hak kıyametin yaklaştığına dair ortaya çıkaracak bir takım işaretleri, alametleri sevgili Resulüne bildirmiş. O da bize aktarmıştır. Bu alametler malum olduğu üzere büyük ve küçük alametler olmak üzere iki kısımdır. Küçük alametler. Konumuzla ilgili birçok hadisi şerif mutaber olan hadis kitaplarında zikredilmiştir. Biz burada bu hadisi şerifleri bir bir zikretme durumunda değiliz. Ancak bu hadislerde yer alan küçük alametleri maddeler halinde zikredebiliriz. bir. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Osman radıyallahu anh'ın vefatları. iki. Cemel vakası. üç. İçkinin içilmesi. dört. Zekatın ağır bir yük sayılması ve verilmesi. beş. Mescitlerde yüksek sesle konuşulması. altı. Emanete hıyanet edilmesi. yedi. Milletin liderinin milletin en rezil ve alçağından olması. sekiz. Şarkıcı kadınların ortaya çıkması. dokuz. Sonradan gelen neslin önceden gelen nesle lanet etmesi. on. Kişinin karısına itaat edip anasına asi olması. on bir. Fitne ve bidatlerin zuhur etmesi ve çoğalması. on iki. Erkeklerin ipekli elbise giymesi. on üç. Yalancı peygamberlerin ortaya çıkması. on dört. Kudüs'ün fethedilmesi. on beş. Haç yolunun kapanması ve Hacerul Esved'in yerinden kaldırılması. on altı. İnsanların arasında zinanın çoğalması. on yedi. Kadınlar ile erkekler arasındaki haram işlemeyi engelleyen hususların kalkması ve haram işlemeyi kolaylaştıracak vasıtaların çoğalması. on sekiz. Gençlerin günah işlemeye, kötülük yapmaya, edep ve ahlak dışı hareketlerde bulunmaya çok meyledip ahlaklı, doğru ve dürüst olmayı sağlayacak kaideleri kabul etmemeleri. on dokuz. Emre bil maruf, nehil anil münker, yani iyilikleri emir, kötülüklerden sakındırma farizasının yerine getirilmesinin terk edilmesi. yirmi. Kadınların İslam esaslarını tamamen dışında bir hayat yaşamaları ve her türlü günahın işlenmesinde rol oynamaları. yirmi bir. Kötülüğün yapılmasının emredilip iyiliğin yasaklanması. yirmi iki. Dünya meşakkatlerinin çoğalması, rahat ve huzurun kalmaması. yirmi üç. Zalim ve yalancı kimselerin çoğalması.